Merhaba hanımlar, Emine'nin Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü modelimi zürafasında yaptım. Bu modelim bir modelim yapmıştım. Bir önceki değil de ondan önceki modelimin bir benzeri. Şimdi ben buraya pırpırlarımı yapayım, modelimi anlatmaya başlayayım hanımlar. Şuraya iki tane pırpır yapacağım. Bir, şöyle iki. Şimdi şuraya ipimi uzatıyorum. Buraya bir tane pırpır yapacağım. Pırpırımı yaptım. Şimdi üç tane zürafa yapacağım hanımlar. iki, üç. Üçüncü zürafama geri dönüyorum, düğüm atıyorum. Yazmamı düzelteyim şöyle. İpime takılmasın. Şimdi bu pırpıra geri dönüyorum hanımlar. Şimdi buraya iki tane pırpır yapacağım. Bir, iki. Tekrar buraya ipimi uzatıyorum. Tekrar buraya bir pırpır yapıyorum. Buraya tekrar üç tane zürafa yapıyorum.
iki, üç. üç zürafamı yaptım. Şuradaki zürafam nasıl oldu böyle? Nasıl ben sonra düzeltirim. Tekrar geriye dönüyorum. Şöyle düğüm attım ve buraya iki tane pırpır yapıyorum. Bir, iki. Şimdi aşağıya geri dönüyorum. Tekrar şöyle modelimizin altı böyle devam ediyor hanımlar. Bakın şöyle devam edecek modelimizin altı. Şimdi ben renkli ipliğimi takayım. Hanımlar, kanalıma abone olmadan izliyorsanız abone olmayı, beğeniyorsanız beğeni atmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın hanımlar. Yorumlarınızı bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum hanımlar. Destek olursanız sevinirim hanımlar. Şöyle ipliğimi taktım. Şimdi şurada ben bir tane yapmıştım. Buradan bir iki sayıyorum. Üçüncü ipimi bağlıyorum. Baştaki pırpırı iğnemi geçiriyorum ve düğüm atıyorum oraya. Bugün ellerim pancar doğuruyor sanki. Düğüm atamıyorum. Şöyle yapayım, ben orayı keserim. Şuraya yanındaki pırpırı ipimi uzatıp bir yuva yapıyorum oraya hanımlar. Şöyle geriye dönüyorum ve buraya beş tane pırpır yapacağım.
Biraz büyük yapalım pırpırlarımızı. Okay. Modelimizin altı güzel ama üstü biraz basit düştü. Model böyle geldi bana. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş. Böyle yazmanın içindeki desenlerden hanımlar çimenin üzerine dökebilirsiniz, serpiştirebilirsiniz. Şimdi basit gözüküyor biraz ama renkler karıştığı zaman güzel gözükeceğinden eminim hanımlar. Model böyle. Böyle iki iki aralıklarla renkleri atabilirsiniz. Bugünkü modelimden sonuna geldim hanımlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.